Filistin bir kez daha kan gölü. İsrail, taciz, saldırı, işgal ve katliamlarla 100 yıldan fazla süredir Filistin'i bölgeden silmeye çalışıyor. Tek başına üç dinde de kutsal olan Kudüs'e sahip olmak istiyor. Bunun için her yolu deniyor. Savaş suçu da sayılan bombaları kullanıyor, hastaneleri vurarak katliamlara imza atıyor. Üç semavi din tarafından kutsal sayılan ve binlerce yıllık tarihiyle Kudüs, tarih boyunca egemen olmak isteyenlerin kanlı savaşlarıyla dolu.
Filistin'in olduğu bölge yani bu Hristiyanlığın, Yahudiliğin hani ortaya çıktığı, yerleştiği alanlar olduğu için hep kutsal alanlar olarak ortaya çıktı. İslam dünyası için tabii durumu biraz daha farklı. Çünkü bizzat Hazreti Peygamber'in hani ilk kıble olarak gösterdiği yer.
Bölge tarih boyunca hep hareketliydi. Kudüs'teki Haçlı hakimiyetinin kırılması ve Müslümanların hakim olmasıyla huzurun kapısı aralandı.
Memlük hakimiyetinden itibaren başlayan dönemlerde yani Haçlıların çıkarılması Kudüs'ten, ondan sonraki dönemde bir Müslüman hakimiyeti var. Bu dönemden itibaren Kudüs'te çok büyük problemler olduğunu görmüyoruz açıkçası.
Kudüs'te en huzurlu ve en müreffeh dönem Osmanlı'ya aitti. Peki Osmanlı bunu nasıl sağladı?
Osmanlı döneminde ise Kudüs'te hemen hemen her dinin temsilcisinin haklarına riayet edildiği yeni bir sistem devreye sokulmuş gibi gözüküyor. Yani şöyle malum İslamiyet Hristiyanlığı ve Yahudiliği tanıyor. Dolayısıyla o çerçeve içerisinde bir zımmi hukuk geliştirdi. Yani Hristiyan veya Yahudi olsun onların dinlerine dokunmaz. Ayinlerini serbestçe yapabilirler. Kendi mahkemeleri var bazılarının. Kendi dini davalarını orada görebilirler. Birbirlerine karşı olan herhangi bir müdahale varsa devlet o zaman devreye giriyor. Bunları engelliyor.
Osmanlı'nın Kudüs'e en önemli katkılarından biri de bölgeyi tahrir ettirmesiydi. İlk olarak bölgedeki vergiye esas olan nüfus tespit edildi. Kadastro işlemleri yapıldı.
Daha fethedilir edilmez mesela Kudüs 1520'ler civarında bu bölgenin bir Kudüs'ün tahriri yapıldı. Burada kimler yaşıyor, kimler var, kaç tane mahallesi var? Bu çok mühim. Bundan 40 kadar yıl sonra tekrar ikinci bir tahrir yapılmış vaziyette. Biz Osmanlı dönemindeki bu ilk elde edildikten sonra Kudüs'ün nasıl gelişmiş olduğunu bu tahrir defterlerindeki kayıtlardan anlıyoruz.
Osmanlı bölgede adaleti de hoşgörüyle sağladı.
Diyelim ki o dönemde 4000 civarında nüfusu varsa Kudüs'ün, yaptığımız hesaplamalara göre bu yaklaşık bir 20 yıl kadar sonra diyelim 8000'e yükselmiş. Bunu görüyoruz. Cemaatlerin sayıları artmış mesela. Bu hep huzur ortamı içerisinde adil bir idarenin marifetiyle olabilecek bir husustur bu.
Osmanlı hakimiyetinin sona ermesi ve İngilizler eliyle bölgede İsrail hakimiyetinin artmasıyla huzur ve sükunet ortadan kalktı. Bölgeyi işgal eden İsrail'in Filistinlilere yönelik zulmü ise her geçen gün artarak sürüyor.